<clears throat> Let's go, let's go, let's go. Migan? Niye Scar almadı ki? Scar da iyi silah. İş güç çalışıyorum kankam ya. Aa kankam biliyorum ya. Senin işler de bir tık sıkıntıdır şimdi. Tahmin edebiliyorum. Allah kolaylık versin canım benim. <laughs> Proxnar ya, hoş geldin canım. Ne yapıyorsun? Selamlar kanka, hoş geldin, hoş geldin Aykırım. Selamlar. <clears throat> Geliyorum. Red Dot yok mu? Gerek yok oğlum Red Dot'a. Şu olduğu sürece. Golden M4 olduğu sürece. Güzelliğine bak şunun. Oyuna botlar eklendi mi? Bot yok abi böyle şeyler. Kullanmıyoruz. Oğlum çocuk var ya. Zıplamadıysa yerinden hiçbir şey bilmiyorum. Canım nereye? Oh, oh, oh. Oğlum. Ama aynı şekilde ben de zıpladım lan. Kim sıktı ki ya abi?
Anlamadım ya, orada bir şey gördüm ama ufak. Hala anlamadım. Neyse, pozisyon değiştirelim de şu eski yerden doğru pikleyelim. Oranın açısı daha iyi. Hem sağdan pikliyoruz. Mobil videosu gelecek mi? Abi dün gece çekmeye çalıştım da birazcık halsizdim. Ondan sonra saldım ya. Geç bir saatte çekmeye çalıştım o yüzden. Pek olmayacak gibi geldi, ondan sonra saldım. Çok uğraştırdı gereksiz ya. Ya bunu oynamamız lazım direkt. Gereksiz uğraştırıyorsun be canım. <clears throat> Mitrey'ne küs müsünüz? Canım benim. Bak Mitrey'ni, Cem'i çok severiz. Bir tanemizdir Cem. Mito. Aşkımızdır o bizim. Ancak ne benim kanalımda onun ismini yazmak ne de onun kanalında benim adımı yazmak, konuşmak, işte duo oynar mısın, yok girer misin, oyuna girer misin, o niye gelmiyor, bu niye gelmiyor, bunlar ikimizin kanalında da yasak. Hani çünkü şöyle bir şey, benim kanalım benim istediklerim, benim yaptıklarım. Hani burası benim özel alanım. Onun kanalı onun istedikleri, onun yaptıkları. Hani bunu artık nasıl kafanıza silah dayayarak mı hani anlatayım?
Hani senin dayının kızı vardır ya da dayının oğlu vardır. Seversin. Bir araya geldiğinde oynarsınız, bir şeyler yaparsınız, takılırsınız. Ama hani uzaktayken aramazsınız ya. Her dakikada adı geçmez ya. Bu öyle bir şey yani. Alsana. Oğlum açıklama yapıyorum. Yani buradan anlayacağınız şey Mito benim dayımın oğlu. <laughs> Şimdi sizin anladığınız bu. Benim anlatmaya çalıştığım sizin anladığınız. Hayır ya, kanalda böyle timeout diyorlar var ya, içim parçalanıyor ya. Cidden hani. Cidden ya. Amacım gerçekten hani sizi kanaldan uzaklaştırmaya çalışmak değil arkadaşlar ya. O ne oğlum? Peki abi ya, peki abi ya. Direkt HS at ama, tamam mı? İmkansız gibi görünen ama aslında çok güzel bir bomba. Değil, imkansızmış. Oğlum neymiş o eserlerin senin ya?
Daha görmeyeceğim mesela. Kask var mı? Vay anasını, çift TS attı ya çocuk bir de. Kaskı var da ileride. İlk önce kaskı alacağım ya. Güzel vurdu iki kere headshot'ı. Toparlamamız lazım. Yüksek ihtimal hala bekliyordur. Üstüne diyor geriden alacağım ya. Şurada motor vardı. Motor alalım. Bir tık daha orta mesafeye almak istiyorum fight'ı çünkü yakında güzel vuruyor çocuk. Oğlum orta mesafesi nasıl? Bir de tabii ki de arabamız var mı burada? Motor. Bence alıp çıkabiliriz ya ama şöyle çıkmamız lazım. Torosumuz da varmış orada gerçi. Tamam, okey. Daha ilk oyundan ısınamadan ölmek istemiyorum.
Wow, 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 wow. Oğlum oyun dondu bir adamın önüne gidiyorduk ya resmen. Hala donuyor da ufak ufak, neyse. Gitti. Ses geldi. O ne oğlum, yok oldum lan bildiğin. Merhaba dünya. Ucundan döndü ha Crash. Bir dedim ses falan gitti lan oyunda. Dedim bu sefer gittik yani. Hala kasıyor. Ya o bir kere oluyor ya. Ben biliyorum bu kasmayı. Naz yapıyor Naz. Şimdi düzelecek. Nazlı biraz benim oyun. O ne lan? Ha şu 6x bir alalım. Sniper var mı bir de? Şuna gerek yok. Şu 4x şunları alalım. Biraz bombe falan lazım. Bu arada Big Capital 18. ayı. Kardeşim. Bir saniye. Tutumu alayım da. M24. Lootum senden daha önemli şu an Capital ya. Kusura bakmazsın değil mi kanka? <laughs> Capital 18. ayı kardeşim. Dostum tekrardan. Vur şanlı silahınla gönül mülkü güzelsin. Sen vururken de öldürürken de güzelsin. Ananı avradını. Ananı avradını. Yaz bunu bir kenara.
Araba sesi yine kafa patlatırken. Uhu. Windows'ta ivme açık mı? <clears throat> Windows'ta ivme hayır tabii tek kapalı. İvmeyle alışmayın oyunlara ya. Kaybeden siz olursunuz ha. Ne oluyor lan? Yağız'ın doğum tarihi belli mi? Abi ben 4 ayda bir doğuyorum ya. Benim yılım 4 ayda bir atıyor. Yarın doğum günüm. Düğün mü? Düğün ne oğlum? Ne düğünü? Kimle evleniyorum lan? Şşt, alo. Chat. Kimle evleniyorum ha? Bana kız mı buldunuz? Oğlum var ya. Oğlum chat var ya, adam gibi adam ha. Her şeyimi hallediyorlar ha. Allah. Kankam oranın şöyle bir sorunu var. Orada cover alamıyorsun ya. Orası böyle patlayan bir şey. Çok garip bir şey var bak. Şimdi göreceksin. Oraya böyle geçiyorsun ya böyle. Orası çok çok garip. Oranın arkasında bomba falan geçiyor böyle. Bayağı iyi. <laughs> Biri sünnet düğünü mü yazmış? <laughs> <laughs> İyiydi. <laughs> İki kere kestiriyor, çok uzamış. Oğlum tamam lan tamam. O ağaç var ya, o ağaç manyak bir şey o ağaç ha bak. Bak şimdi. Bum. Aa nasıl ölmedi lan?
Nasıl öldü lan? O baba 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 hesaplıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 500 metre nokta atışı ve 400 metre nokta atışı. <clears throat> 400 metreymiş bu arada. Hesabımız kitabımızla uyuşmadı aga. Adam silah almamış, vay anasını. Bombe var mı bombe? Ne fazla var bizde abi? Çok az mermim var. Ben de niye bu kadar az mermi aldım? Abi bu nedir ya? Bu flashları alıp niye kullanmıyorsun? Kullanıyorum oğlum. Sen de gelmemişsin. Son zamanlarda bayağı kullanıyorum. Bir tane kesin flash tutuyorum envanterde. Bazı pozisyonlarda çok avantaj sağlayabiliyor. O Allah. Hı. Kardeşim kebapsın ya vallahi. Hayırlısı. Aa ölmedi lan o. Dur bekle, bunu çözdüm de çocuğu iki kere headshot dedik ya bunu çocuğu çözerken. Şimdi bak sıkmayacağım. Pozisyon mu değiştirdi? Gerçi o zaten gazda değil mi ya? Aynen o gazda çıkacak. O iki headshot'ı yemeseydim iyiydi.
Hasar vermeye çalışıyor. Şu gaz bir gelsin ya. Gaz ona çarpsın zaten çok fazla bir yere gidemez. Zorlarsam ben öleceğim çünkü. Gidip de bir Toki Camper'ını ölmek istemiyorum. Bu ne abi? Gazda değil misiniz siz? Gazdalar değil mi yani hani? Aynen Bobby. Gazdasın canım. Oğlum bu ne? Oo, GG bu oyun. Abi ilk oyundan da bu kadar garip bir circle vermeseydi keşke. Yani motorla şöyle yapacağız. Böyle yapmayacaktık ama neyse. Böyle oldu. Şartlar gereği böyle oldu abi. Bir şey değil mi ya? Kesin kaybedeceğiz bu arada. Şurada bir yerde kopacak ip. Karşıya yüzmem gerekiyor ya. Saçmalığa bak. Bir de canım gitti. Despotex 4. ayı. Karantimize o güneş gibi doğdun. Eyvallah eyvallah Despotex'cim. Hoş geldin. Şeyler. Olsun 4. ayımız kardeşim. Acaba kimi öldürecek ben burada yüzerken?
Ha, onu diyecektim kanka, hani ölmüyorsun ya böyle. Maşallah diyecektim. Seviye 3 West'i helmeti vardı, onu çekelim onu ya. Biraz uzak ama bir dakikam var başlamasına. Bunu basamam sanırım. Abi bu çocuk niye oraya gitti ki ya? Oğlum. Senin de seviye set 3'ün var. Niye gidip almıyorsun? Aç gözlü. <clears throat> Oha. Aç gözlü demişken şimdi bir de bana bak. Onun West'i daha mı iyi acaba? Yok lan, onun West'i ölüyor. <clears throat> Şimdi şuraya geleceğiz. Airdrop çağıracağız. <laughs> Ama neden? Oho! Tut. Oo kardeşim. Bu gaz niye bu kadar hızlı? Kardeşim kebaptı ya demin. Ben var ya bayağı iyi yerdim ben şu an. Biraz saçma bir oyun olacak biraz ama. Bir alamete gidiyoruz kıyamete. Şimdi 4 kişi kaldı. Birinin yerine biliyoruz. Diğerini orada duyduk. Etti 2. Bir tane kendim. Etti 3. Geriye kaldı 2 kişi. Smoke'ları doğru kullanıp oyunumuzu doğru yaparsak win. Ama hiçbirini yapamayacağım. O yüzden GG.
Woo! Airdrop'umu verin oğlum.